Ya işte Kaos Çilat Dağı'nın tepesinde de böyle uyurdu. Terminatör! Nerede kaldı bu hayvan? Bu kadar uykucu mu ya normalde? Cık, Allah Allah. Bir hikaye anlatacağız gelmedi.
Bilmiyorum sensei. Normalde bu kadar uyumuyor abicim. Yani şimdi bayağıdır uzun yoldan geldi ya. Belki de çocuklarını falan özlemiştir. Çocuklarıyla gezmeye gitmiştir. Olamaz mı yani? Babacım, gördün mü sen abicimi?
Vallahi en son uyuyorlardı Terminatör. Görmüştüm. Arkadaki koltukta yatıyorlardı. Yani ponza monza takılıyorlardı işte. E nerede bu hayvan? Allah Allah. Bir hikaye anlatacağız. Ben uluların ulusu, yücelerin yücesi Sensei'yim. Benim anlatacağım her kelime çok kıymetli. Nerede bu hayvan? Oo, benim anlatacağım çok önemli. Ben var ya acayip büyük. Baba, bu hayvanın kendisi küçücük. Niye laflarına bu kadar çok değer veriyoruz? Ne bileyim oğlum ben. Allah Allah. Sensei diye çıkarttılar başımıza. Geldi hayvan. Cık, küçücük hayvandan nutuk dinleyip duruyoruz ya. Terminatör, nerede senin bu kardeşin? Anlatsa da şu artık gitsek ya. Bilmiyorum babacığım, bilmiyorum. Ama doğru dedik. Dur, ben bir bakıp geleyim. Sensei, yüksek müsaadenle ben gidip Kaos abime bakabilir miyim?
Terminatör, benim altın evladım. En iyi öğrencim. Git çağır şu abini. Söyle ona, o gelene kadar anlattıklarımı bir daha anlatmayacağım. Dinleyin şimdi çocuklar. Bakın, zamanın birinde benden eğitim almaya gelen bir Rottweiler vardı. İsmi Kasap Faruk'tu.
Ah, başladı yine La Fontaine'den masallar.
Tamamdır sensei, ben notunu kendisine ileteceğim.
Kasap Faruk psikopat bir Rottweiler'dı.
Onu ya.
Kendisi böyle kaslı, iri yarı bir hayvandı.
Ben gidiyorum. Kasap Faruk mu? O kim oğlum?
Yani görünüşü beni korkuttuğundan demiyorum ama hayvan biraz tehlikeli.
O niye ya? Neyse. Kaos abi. Abicim, neredesiniz ya? Aile boyu kutlamaya falan mı gittiniz? Ne yaptınız? Allah Allah. Gerçi haber vermeden gitmezler lan bana. <laughs> Ve Terminatörün boynu kırılır. Yeah! Terminatör ölür. Seri biter. Evet. Pitbull'un hayatının finalini bekleyenler. İki aydır Pitbull'un hayatı geliyor. Başka seri gelmiyor deyip Pitbull'un hayatının bitmesini isteyenler. Alın, istediğiniz oldu. Ve son. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte şaka la şaka, inandınız mı hemen onu ya? Yok öyle bir şey. Şakasına yaptım. Videolar tam hızla devam edecek ve sürekli Pitbull'un hayatı gelecek. Onu yap. Niye? Çünkü çok istiyorsunuz. Ama yok lan, bir ara gerçek hayat yapasım var. Dur bakalım ne zaman yapacağız. <clears throat> Arkadaşlar e, o zaman ben giriş yapayım ya. Hani hazır boynumuz <laughs> kırılmışken. G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull'un hayatı serisinin en üzücü bölümüyle karşınızdayım. Maalesef ki video biraz neşeli başladı ama neşeli devam edemeyecek. Çünkü korkunç bir haberle, korkunç acı bir gerçekle karşı karşıyayız. Arkadaşlar başlığı kapağı okuduğunuz için ben size artık böyle biliyorsunuz yani sürpriz satmıyorum. Çünkü satamıyorum oğlum, yapamıyorum ya, bende yok o biliyorsunuz. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar bugün maalesef ki Kaos'un başına çok talihsiz bir şey gelecek ve bu gerçekten çok korkunç. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama Kaos buzlu dağa gittiğinden beri gözünü açamıyor. Özellikle sol gözü, sağ gözünde pek sıkıntı yok gibi ama sol gözünü bayağıdır açamıyor ve siz bunu sorup duruyordunuz neden Kaos'un gözü kapalı diye. Arkadaşlar maalesef ki Kaos'un gözü çok kötü durumda ve bugün kahrolacağız, üzüleceğiz. O yüzden mendillerinizi falan hazırlayın. Çünkü gerçekten üzücü bir bölüm olacak. Bakalım neler olacak. Kaos'un başına neler gelecek. Hadi izleyip üzülelim. Oniyam, bu mermerler çok kalın olmuş oğlum. Bak çıkarken patilerim takılıyor, görüyor musunuz? Bunlar çok büyük olmuş var ya. Benim bu beyaz paticiklerim takılıyorsa S S'nin sosis gibi patilerini düşünemiyorum. Oniyam, bildiğiniz aç bitir sosis kadar. <clears throat> Neyse. Kaos abi neredesiniz ya? Ha buradasınız da niye gelmiyorsunuz siz? Sensei sizi bekliyor ya. Gün aydınlandı, yemek yedik, kahvaltıydı, carttı, curttu, biftekleri gömdük falan. Ailecek yoksunuz ya. Hayrola? Ka Kaos abi? Ne oldu Kaos abime? Bayıldın mı yoksa bir şey mi oldu? Güneş mi çarptı? Ponza ne oluyor? <laughs> Gel Terminator gel. Kaos'un durumu çok kötü. Kaos abimin durumu çok mu kötü? Nesi var? O ne ya, bu çocuk niye gülmüyor lan? Normalde ağzı sürekli açık gezer. Ne oluyor? Kaos abi iyi misin abi, neyin var? Terminator ben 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 iyiyim kardeşim. Sadece gözüm gözümü açamıyorum da. Gö gözünü mü açamıyorsun? Ne diyorsun abicim? İyi Terminator amca, sadece açamıyor değil. Sabah sabah ben baktım, babamı uyandırmaya geldim. Terminator amca gözünden sarı sarı sıvılar aktı böyle bir sürü. Fırtına! Sus lan sus! Yok Terminator, önemli bir şey değil. İyi, ne demek önemli değil? Baba bildiğin sarı sıvıydı, tamam mı? Terminator amca, babamın durumu kötü. Evet Terminator amca, sen babama bakma. O ben iyiyim diyor ama iyi değil Terminator amca. Bence göze enfeksiyon kapmış. Enfeksiyon mu kapmış? O niye ya? Nasıl olur lan? Nereden kapacak oğlum? Sen sen nereden enfeksiyon kapacaksın abiciğim? Yok Terminator, ne enfeksiyonu? Abartıyorlar. Bir şey yok. Üstüne yattım ya ondandır. Ya saçmalama baba ya. Üstüne yatmayla gözün öyle açılmaz olur mu hiç? Terminator amca, babamı bir doktora götürmemiz lazım. O niye ya? Doğru diyorsun küçüğüm. Doğru diyorsun. Kaos abi bekle sen. Ben Tyson abi haber verip geliyorum. Siz başından ayrılmayın. Bekle. Terminator. Terminator gerek yok kardeşim. Ya ne doktoru? Terminator.
Yaptığınızı beğendiniz mi ya? Ay beğendik Kaos. Beğendik, Allah Allah. Gözünü açamıyorsun hayatım ya. Baksana çok kötü durumdasın.
Ya bari sen yapma Ponza. Bir şeyim yok benim. İyi durumdayım ben, iyi durumdayım. Sadece birazcık gözüm yani. Bir şey yok. Ne var lan öyle abartıyorsunuz hastane falan, Allah Allah. Altı üstü bir göz yani.
İyi saçmalama baba. Altı üstü bir göz ne demek? Göz bir köpeğin en önemli organlarından birisidir, tamam mı? Gözün olmazsa benim gibi yakışıklı bir köpeği, kardeşim kadar güzel bir köpeği, bir de şu çirkini nasıl görecek? Lan ne diyorsun oğlum sen? Çirkin değil misin oğlum? Küçük. Şuna bak, minnacık kalıyorsun vallahi kaslı vücudumun yanında. Lan bana bak. Kasına masına bakmam, yemin ediyorum dalarım ha. Dua et babam hasta. Yoksa var ya. Ya ne yapıyorsunuz siz çocuk gibi ya? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Bizim babamız burada canıyla boğuşuyor.
Yok, öbür tarafı boyladım. Abartma, gece altı üstü bir göz. Ah. Abartmayın. Bir şeyim yok benim. İşte ondan sonra Kral Faruk bu işleri bırakıp mafyalı kişi...
Goryam pardon usta pardon. Goryam. Ailem çok önemli bir durum var. Kaos abim. Kaos abim çok kötü.
Ne? Kaos çok mu kötü? Nesi var oğlumun?
Ne oluyor Terminatör? Nesi var Kaos'un?
Ben de aşırı merak ettim. Nesi varmış benim küçük kardeşimin?
Ya nesi olacak? Biliyorsunuz bu gözünü açamıyordu geldiği günden beri. Ailem gözü çok ciddi olmuş. Abimi yataktan kaldırmıyor. Bayağı bildiğiniz gözüyle ilgili çok ciddi problem var. Onu acilen veterinere götürmemiz lazım. Abicim senin araba burada mıydı?
Ha buradaydı. Garaja park etmiştim Terminatör. Hemen gidebiliriz.
Ben de geliyorum. E bensiz zaten olmaz kardeşim.
Ay ben de geliyorum. Kaos'a yazık Terminatör. Ya durun bir dakika durun ailem. Hepiniz birden gelemezsiniz Allah Allah. Küçücük araba nereye sığacağız? Kaos abim zaten arka koltukları kaplayacak. Hepimiz gelemeyiz. Babacım sen gel. Mike abi sen kal burada ya.
Ben geleyim mi Terminatör? Fikirlerimle yardımcı olabilirim sensei olarak.
He olabilir sensei. Sen gel. Sen zaten küçüksün, fazla yer kaplamazsın. Lady sen de kal.
Ben küçük mü? Ulan sen... Eğitimini hatırla sensei.
Ay peki aşkım. Lakin bizi bilgilendir olur mu? Terminatör! Terminatör! Kaos'un durumu çok kötü. Yardım edin. Gözü kanıyor. Ay çocuklar sakin olun. İyi. Babam, babamız ölüyor. Terminatör amca yardım edin. Çek dedi.
Ne oluyor ne oluyor?
Geldim geldim. Abicim. Kaos abi. Kaos abi iyi misin?
Ne oluyor? Ne oluyor Ponza?
Anam. Kaos abi. Terminatör. Terminatör birden kanaması başladı. Ne olduğunu bilmiyorum. Ay çok kötü.
Sakin ol Ponza, sakin ol. Oniyam oniyam oniyam. Abo çok kötü görünüyor.
Ailem. Onu bir an önce götürmeliyiz. Bir an önce. Çekilin çekilin çekilin, arabaya yükleyeceğiz, çekilin. Dikkatli. Dikkatli tut Terminatör. Düşürme. Uniyam merak etme baba, ne yaptığımı biliyorum. Uniyam açılın açılın. Açılın ailem, açılın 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 açılın. Uniyam sık dişini abicim, sık dişini. Oğlum gözünün kanaması nereden çıktı lan? Göz kanaması ne? Uniyam. Tyson abi. Arabanın kapısını aç, kapısını aç, kapısını aç. Uniyam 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 uniyam. Merak etme abi, iyileşeceksin.
Geldim Terminatör, geldim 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 geldim. Açıyorum kardeşim, açıyorum açıyorum açıyorum. Çekil Terminatör, çekil. Tamam tamam, sakin olun sakin olun. Ailem yavaş yavaş, hasta taşıyoruz yavaş. Terminatör koy hastayı.
Tamamdır abi, tamam. Koyuyorum. Uniyam uniyam Kaos abi ya. Abim. Dökülen kanlara bak. Dayan abi.
Yükledin mi? Tamamdır Terminatör. Sen diğer taraftan geç. Diğer...
Dedim ki durdurayım, bir azizlik yaşanacak. Ben malımı biliyorum. Arkadaşlar size G T A beş tornadosu göstermek isterim. Evet. Bakın. Oh yeah. Oyun azizliği.
Atla Terminatör, atla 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 atla. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Siz burada kalın. Burada kalın, gidiyoruz biz.
Durun bir dakika, dur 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 dur. Benim oğlumu bensiz götüremezsiniz. Açın açın açın, ben de bileceğim, ben de bileceğim.
Tamam ama atla baba atla. Vakit kaybediyoruz hadi.
Bir dakika bir dakika, bensiz gidemezsiniz. Sensei akıl danışmanınız. Yer açın Jack Bey, yer açın. Ben de sığarım. Terminatör ben de gelmek istiyorum, ben de. Sonuçta benim kocam. Terminatör ben de. Olmaz Ponza, sana yerimiz yok gerçekten. Vallahi hemen gitmemiz lazım. Merak etme, iyileştirip getireceğiz. A ama ama benim kocam. Terminatör.
Artık gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık. Kusura bakmayın. Geleceğiz, geleceğiz.
Kaos, kaos aşkım.
Hemen halledip geliyoruz. Ya Allah Allah, takıldı peşimize Terminatör.
Nasıl takılmasın abicim? Kocası sonuçta kocası. Neredeki veterinere gidiyoruz abicim?
Merak etme Terminatör. Benim tanıdığım çok iyi bir veteriner var. Ona gidiyoruz. Cenaze işlemlerinden hatırlarsın. Bayağı iyiydi.
Şu şu balık ekmek olan hayvan mı? O ne ya? İyiydi iyiydi evet. Ona gidelim. Allah'ım. Kaos abi. Kaos abi ne olur ölme. Allah'ım. Gözünden ölen hayvan mı olur lan? Ölme Kaos abi. Ölme vallahi ölme, küserim ha.
Dayan Kaos, dayan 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 dayan. Geldik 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 geldik. Allah. Hamsi! Tava! Yardım edin lan, yardım edin. Cenaze arabasını çıkartmışlar, tövbe estağfurullah. Hamsi! Tava! Yardım edin lan! Görmüyor musunuz? Beyim!
Tyson abi. Tyson abi ne oldu? Hayrola Tyson abi? Problem nedir Tyson abi, ne oldu?
Ne olsun hamsi ne olsun? Maalesef ki kaos. Kardeşim kaosun durumu kötü.
Abo kan kaybediyor. Abi yalnız senin de durumun iyi değil ha. Sesin falan bir değişik çıkıyor, iyi misin?
Lan bırak şimdi beni, bırak. Önemli olan burada kaos. Kardeşim. Kardeşim kaosa yardımcı olmanız lazım.
Evet Hamsi Tava kardeş yardımcı olun. Kaos abim ölüyor ölüyor. Gözünden kan kaybediyor. Tamam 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 sakin olun sakin olun. Hallediyoruz hemen. Müsaadenle Tyson abi müsaadenle.
Dikkatli, dikkatli tava, dikkatli.
Merak etme abi. Ben bu işi uzun zamandır yapıyorum. Çekil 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 çekil. Oo, ne olmuş buna Hamsi? Gel gel. Göz gitmiş. Tyson abi. Sizin buradan sonrasına gelmeniz yasak abi. Siz burada bekleyin abi. Merak etmeyin. Biz gereken her şeyi yapacağız abi. İçeride en iyi veteriner insanlar var. Bana bakın. Oğlumu kurtarın. Duydunuz mu beni? Hamsi misiniz, tava mısınız? Kurtarın oğlumu. Merak etmeyin, merak etmeyin. Kurtaracağız. O iş bizde. Hadi girelim tava. Endişelenmeyin. Bir şey yapılacaksa da biz yaparız. Çok doğru bir yere getirdiniz. O ne abi, gevezelik etmeyin de götürün abi lan götürün. Ölecek kan kaybından. Kaos abi. Kaos abi duyabiliyor musun beni? Terminator. Seni çok seviyorum kardeşim. Ben de seni çok seviyorum Kaos abi. Merak etme. Buradayız abi. Bir şeye ihtiyacın olursa buradayız biz abi. Ulan. Ne olur dikkatli olun lan. Ne olur dikkatli olun. Ulan. Ya bu onun son görüşümüzse?
Terminatör saçmalama. Ne son görüşü? Allah Allah, sadece göz ya. Göz. Gözden kimse ölmez. Değil mi? Sen bilge bir hayvansın, söylesene.
Ecel bu evladım. Belli olmaz. Ecelin bahanesi önemli değil. Önemli olan vaktin gelmesi. Vakti gelmediyse tır çarpsa ölmezsin. Vaktin geldiyse patilerine bir kürdan batar, öbür tarafa gidersin. Her şey kader. Ulan ne diyorsun sen? İçeriye giren benim oğlum. Her şey kadermiş. Doğru düzgün konuşmak. Zaten gerginim. Yemin ediyorum var ya. Ba- babacım dur. Sakin ol. Öyle demek istemedi sensei. Sensei'nin demek istediği şey... Yo hayır, ben aslında tam da anladığınız gibi söyledim. Yani ölme ihtimali... Sensei! Sen de küçücük boyunla. O niye ama ayak altında dolanma şimdi. Merak etme baba, merak etme. Abime bir şey olmaz. O güçlüdür, tamam mı? O senin oğlun. Beyaz Pitbull Jack'in oğlu. Aa, ne itiyorsun lan beni? Ben senin ustanım. Allah Allah. Yanlış bir şey söylemedim ben Jack Bey. Beni yanlış anlamayın. Kaos'u ben de evladım gibi severim ama kaderin önüne geçilmez. Unutmayın. Oğlum, babacım size biraz yiyecek getirdim. Ne oluyor ya burada? Yeşil yeşil ışıklar. Babacım gel gel, yiyecek getirdim. Biraz bir şeyler yiyelim.
O, o ne lan? O, aman Allah'ım. C- cenaze arabası. C- cenaze. Terminatör. Oğlum öldü. Öldü. Kaos. Kaos oğlum. Kaos. Kaos öldü. Ne? Kaos abim öldü. Babacım saçmalama. Ne Kaos abisi? Gel abicim gel. Kaos abim değildir. Değildir o. Oniyam. Allah'ım. Hamsi. Hamsi doğru söyle. Kaos abim mi? Hamsi. Oniyam. Tyson abi. Tyson abi gelin.
Hamsi! Hamsi! Ne oluyor? Kimi yüklüyorsun? Ka- Kaos mu? Doğruyu söyle.
Tamamdır. Bunu da yükledik. Ha? Yok abi yok. Sizin yakınınız değil, merak etmeyin. Abi bu sabah getirilen bir pitbull ya. Kendisine araba çarpmış da. Bir, bir pitbull mu? Bana bak lan. Yalan söylemiyorsun değil mi? Kaos değil bu. Yok abi, niye yalan söyleyeyim? Ben de neyse o. Yani sizin yakınınız olsa söylerdim. Tyson abi biliyorsun söylerim.
Biliyorum Hamsi, biliyorum. Lakin şunu söyle. Kaos. Kaos'un durumu nasıl?
Abi vallahi onu tava daha iyi bilir. Çünkü veterinerin köpeği olan o. Ben cenaze işleriyle ilgileniyorum biliyorsun. Beni aldılar yani veterinerlikten. En son oradan bir tane ölen köpeğin tasmasını çalmıştım da. Ölen köpeğin tasmasını mı çaldın? Seni gidi cibiliyetsiz, seni gidi sıfatsız. Oraya sensei konuş şimdi bu mu sence gerçekten? Allah Allah. Kardeş biz ne zaman öğreneceğiz Kaos abinin durumunu? Sabaha bulur gibi duruyor abi. E yani o da en iyi ihtimal. Ama merak etmeyin. Veterinerler elinden geleni yapıyor. Aynı şekilde tavada. Patisinden gelen ilgiyi eksik etmiyor.
Bana bak, en ufak bir şey olursa...
Merak etme abi, söyleyeceğim. Müsaadenle. Bana bak, kesin söyle tamam mı? İçeride yatan benim oğlum. Bana bak Hamsi. Söyle. Söyle tamam mı? Of ya. Bu niye geliyor başımıza? Niye geliyor? Niye bizim ailemiz bir gün huzur bulmuyor? Niye? Şu hayvanların ağızlarından çıkacak iki cümleye niye muhtaç oluyoruz? Benim evlatlarımın ne günahı vardı ya Rabbim? Allah Allah. Nerede ki bu hayvanlar ya? Arabanın içinde falan mı uyudular? Ha? Yo, burada da yoklar. Neredeler ya? Bırakıp gittiler mi yoksa yakınlarını? Aha! Tyson abi! Tyson abi uyanın! Tyson abi! Tyson abi! Oho, serilmişler kalmışlar. Tyson abi!
Aa, ne oluyor? Ne oldu Tava? Bir şey mi oldu? Terminatör!
Oynayam. Ne oluyor abicim? Ne oluyor?
Sabah olmuş. Tava kardeş, bir şey mi oldu? Ne oluyor? Uniyam, babam uyumamış mı lan gün boyunca? Babacığım gel gel, haber var galiba. Şşt Sesi kalk lan.
Ya anne beş dakikada.
Uniyam annemi, ne annesi Sesi, benim ben. Terminatör kalk lan.
Ne oldu Terminatör? Ne oldu? Kaos. Kaos'un durumu iyi mi? Yoksa öldü mü? Bir şey söyleyin. Ne oldu Kaos'uma? Sakin ol abi, merak etme. Bir şey olmadı. Tyson abi, kardeşin gayet iyi durumda. Ve birazdan yürüyerek taburcu edilecek.
Yürüyerek taburcu mu edilecek? Nasıl yani? Kaos. Kaos iyi mi?
Ya abicim seninki de soru mu? Allah Allah, ne diyor hayvan, duymuyor musun? Yürüyerek diyor, taburcu edilecek diyor. Oniyam. Lan zaten gözden bir şey mi olur? Allah Allah, göz yani alt üstü bu. Kardeş iyi yani.
Ee, evet, genel olarak iyi. Yani hayati tehlikesi falan bulunmuyor. Lakin şöyle ufak bir sıkıntı var.
Ya kardeş ne sıkıntısı, Allah Allah, ne sıkıntısı? Benim Kaos abim sapasağlammış. Honi ya. Duydun mu babacığım? Ya benim Kaos abime bir şey olmaz. Ona tır çarpsa ölmez o. Allah Allah. Ne oldu lan sensi? Yok kader gelmiş de kaderi geldiyse Oniyam kaçamazmış da. Ne oldu lan?
Ne diyorsun lan? Ben kötü bir şey demişim gibi. Beni de şamar olanına çevirdiniz ha. Dövüşçüyüm lan ben. Alfa alfa usta.
Ya he he. Bacak kadar bir on usta. Hmm. Kardeş nerede abim? Hani ne zaman göreceğiz?
Ben sizin yanınıza gelirken kendisini taburcu ediyorlardı. Birazdan burada olması lazım. Zaten çoktan saldılar. İşte geliyor kendisi.
Ulan geliyor mu? Vallahi de geliyor. Billahi de geliyor. Kaos abi. Ne yapıyor?
Ee, maalesef ki kötü haber şu. Ee, kendisi bir daha ömür boyunca tek gözünden göremeyecek.
Ne?
Nasıl?
Ulan. Ne?
Allah'ım. Allah'ım çok zor. Çok zor. Of, doğru düzgün bir şey göremiyorum. Terminatör. Terminatör. Kardeşim. Benim gözümü aldılar. Senin gö gö göz, gözünü mü al aldılar? O, o ne ya? Kaos abi. Terminatör. Kardeşim. Ben, ben, ben kör oldum. Ömür boyu kör kalacağım. A, aman Allah'ım.
Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl? Nasıl olabilir böyle bir şey? Söylesene. Biz biz Kaos'u sağlam getirdik. Siz onun gözünü mü söktünüz? Nasıl olur? Abi ne sağlam getirmesi? Siz Kaos abiyi getirdiğinizde gözü zaten kanıyordu. Kendisinin gözü çok ciddi şekilde enfeksiyon kapmış. Ve gerekli antibiyotik takviyesini almadığı için maalesef ki gözü artık görme yetisini kaybetmiş. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Böyle bir enfeksiyon falan kapması mümkün değil. Bu Kaos buz gibi yerdeydi. Ne enfeksiyonu kapacak? Kapamaz. Sanırım ben nerede kaptığını biliyorum. Kaos, çakal dövüşü sırasında çakalların tırnaklarından birisi gözüne girdi mi? Bilmiyorum Sensei. Bilmiyorum. Dikkat etmedim. Sanırım girdi. Şimdi anlaşıldı. Maalesef ki çakalların tırnakları çok pistir evladım. Ve avlarını pişirmeden yemeye odaklı oldukları için tırnakları bakteri ve mikrop doludur. Sen çakallar yüzünden enfeksiyon kapmışsın. Ama, ama benim ne suçum vardı? Ne günahım vardı sensei? Kör, kör oldum Terminator. Kör oldum. Üzülme abicim. Üzülme. Onu yap. Te- tedavisi vardır. Vardı. Ne olur vardı kardeş. Abim maalesef ki yok. Böylesi bir durumda tedavi söz konusu bile değil. Kaos abinin gözünü tamamen çıkarttık abi. Ve maalesef ki başka yolu yok. Nasıl yani? Kaos abim hayatının sonuna kadar te- tek göz olarak kalacak. A- Aman Allah'ım. <laughs> Terminator. Kör oldum. Kör oldum kardeşim. Artık aileme bakamam. Artık kendi işimi kendim göremem. Hiçbir işe yaramam ben. Allah'ım niye böyle oldu? Saçmalama Kaos abi. O ne demek? Biz varız ailen. Öyle şey olur mu? Allah Allah. Biz sana bakarız. Ve eminim bir çözüm yolu buluruz. Huniyam hiçbir şey çözümsüz değildir. Öyle değil mi Sensei? Hayatta birçok şeye cevabım olsa da maalesef ki bu soruna cevabım yok evlat. Üzgünüm. Hayır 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 hayır. Olmaz. Olmaz. Ben bunu kabul etmem. Kaos abim. Kaos abim bir şekilde görmeli. Eski sağlığına kavuşmalı. Allah'ım. Kaos abinin sağlığına kavuşmasını isteyenler lütfen destek olsun. Oğlum. Kaos abim.
Kaos abim kör mü kalacak? Kabul etmiyorum ben bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında aşırı duygusal bir bölümü geride bıraktık. Ve arkadaşlar Pitbull ailesi çok ciddi bir yara aldı. Gördüğünüz gibi abimiz Kaos maalesef ki bir gözünü tamamen kaybetti ve artık tek gözüyle yaşamak zorunda. Arkadaşlar biliyorsunuz eğitim için dağa gittiğimizde çakallarla dövüşmüştük ve o esnada aldığımız darbe maalesef ki gözümüze gelmiş ve gördüğünüz gibi artık gözümüzü kullanamayacak seviyedeyiz. Bu gerçekten de çok kötü bir haber. Pitbull ailesi resmen yıkıldı. Daha Kaos'un çocukları ve karısı bilmiyor. Onlar nasıl tepki verecekler? Neler olacak? Bundan sonra Kaos nasıl yaşayacak? Bir gözü olmadan nasıl hayatını idame ettirecek? Bu soruların hiçbir cevabı yok. Ve maalesef ki bu cevapsızlık gerçekten çok kötü. Lakin Terminator abisini iyileştirmekte kararlı. Ne diyorsunuz? Sizce bir yol olabilir mi? Kaos tekrardan eski sağlığına kavuşabilir mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kaos abicim, içinden geçerim falan diye haddini aşıyorsun bak. Ben buraya düzgünce konuşalım diye geldim. Arenada dövüş istiyorsan dövüşürüz ama ağzımızı bozmadan. Kaos abi, abimsin diyor. Oraya. Abi, abimsin diyorum lan. Oraya. Nasıl lan? İstiramiyorum. Oraya. Oha. Ne oluyor lan? Lan nasıl lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oraya. Lan. Oğlum ısırıklarım işlemiyor, bir dakika. Oraya. Abi. Kırmızı göz modumu açtırma bak. Açarsan ne olur lan? Açarsan ne olur Terminator? Hiçbir işe yaramaz. Güçlüsün. Güçlüsün ama bana direnemezsin, tamam mı? Döveceğim seni Terminator. Döveceğim. İyi. Gözlerime inanamıyorum. Babam. Babam Terminator amcamla dövüşüyor. Ve ikisi de birbirini dövemiyor. Nasıl olabilir böyle bir şey? Benim babam bu kadar güçlü değil. Benim babam ezikti. Oğlum ne biçim konuşuyorsun babamız hakkında? Ne eziği? Babam Kaos, Kaos. Efsaneler efsanesi. Ve eğitim almış, duymadın mı? Niye? Almış olursa olsun. Terminator amcanın dövmesi lazım. Terminator! O amca! Terminator! O amca!